E, bu sefer ne oluyor?
Azıcık daha bakayım telefona, ya şimdi uykum gelir yatarım diyorsun.
E, o zaman ne oluyor? Bakın ben size söyleyeyim. E, hastalıklar belirmeye başlıyor. Otoimmün rahatsızlıkları başlıyor.
Uykusuzluktan değil mi?
Evet, uykusuzluktan özellikle yapılan araştırmalardaki hocamız da daha iyi bilir.
Ha, kim bilir neler geliyordur.
Ee, bu e, bekçiler, gece vardiyaları çalışanlar, gece e, gece çalışanlar kişilerde normal e, gündüz yani dokuz altı çalışanlardan çok daha fazla e, kanser rahatsızlığına, otoimmün rahatsızlıklarına e, ve depresyona.
Çok geliyor mu uykusuzluk? Hmm. Maruz kalıyorlar.
E,
Peki e, hocam e, uykusuzluk bir problem. Alışveriş merkezlerinde de güneş görmüyorlar mesela. Mesela dünya- birçok insan diyor ki alışveriş merkezlerinde çalışan insanların ileriki zamanlarda çok büyük sıkıntılara maruz kalacağını söylüyorlar. Maden işçisi gibi.
e tabii.
Çünkü suni hava, gün ışığı görmemek insan için muazzam tehlikeli ve sıkıntılı bir durum.
Yani şöyle Levent Bey, e, şimdi saate gelince konu aslında bizim beynimiz sadece gece on bir ile sabaha karşı üç arasında ürettiği bir hormon var.
Hmm.
Adı da melatonin ve sadece üretim koşulları bu saat aralığında uyumak, karanlık bir odada uyumak. Yani ufacık bir ışık hüzmesi bile girdiği zaman hormon üretilmiyor.
Vay be.
Böyle enteresan bir hormon bu ve, e, birçok danışanımıza söylediğim şey şu. E, lütfen saat on bir ile üç aralığında uyuyun. Yani doğal yolla melatonin alın. Şu anda melatonin takviyeleri var ama onlar da çok kalıcı değiller.
Yani gece yirmi üç ile sıfır üç arası. Yanlış anlaşılmasın.
Gece yirmi üçte evet
Çok güzel.
on bir ile üçü değil yani.
evet sabah <chuckles> sabah on bir ile, e, gece, e, değil değil.
<laughs> Öğleden sonra üç değil. <laughs>
Gece yirmi üç ile sabah sıfır üç arasında mutlaka hani kişinin karanlık bir odada, aydınlık bir odada uyuyunca da salgılanmıyor.
O da güzelmiş. Bir saniye şimdi düzelteceğim. Daha anladığımı söyleyeceğim.
Reseptörler, reseptörler kapanı, kapatmak lazım.
Anladığımı söyleyeceğim. Aslında melatonin vücutta var. Biz televizyon hormonumuz vardı, öyle mi?
Üretim ho-, üretim evet, hı hı, üretebiliyoruz.
Biz televizyon karşısında uyuduğumuz için,
Hı.
Işık olduğu için evet.
biz ışık olduğu için bu hormon bizde üretilmiyor. Neden?
Üretilmiyor.
on bir ile üç arası uyumuyoruz.
Hı hı.
Ya da bekçilerde ya da gece çalışanlarda olmuyor.
Hı hı.
Sonra da diyoruz ki biz uykusuzluk çekiyoruz. Dışarıdan melatonin ihtiyacımızı karşılamaya çalışıyoruz.
Evet, melatonin alınıyor.